Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden oğluşumun doğum günü partisi. O yüzden hazırlıklara başladım. Ee, şöyle patateslerimi haşlamıştım. Burada bilmiyorum görüyor musunuz ama e, onlar soğana kadar ben şöyle hemen malzemelerimi hazır edeceğim. İçine havuç katacağım. Ee, kırmızı soğanım var.
Ne dedin sen?
Mısır var ve kornişon turşu.
Ben ne dedim?
Bu mısırın hepsini buna kullanmayacağım. Şehriye salatası için de çıkardım.
Bok yemi.
Ee, hazırlıklara başladım. Ee, hazırlayacağım şimdi bunları.
Ne dedim sana?
Şehriye e, salatası için de tavuğumu dün didiklemiştim zaten.
Sana ne dedim? Aa, sen bok yedin.
Ee, gördünüz siz de haşladığımı.
Yeni bok yedin beni.
Ve e, arpa şehriyemi de pişirdim.
Evet. Hayır.
O şu an soğuyor, yani dinleniyor.
Allah kusma.
Ama resmen kızlar arpa şehriyeyi kavurmadan suyunu döktüm.
Ben gelmiyorum.
Yani boşluğuma geldi. O yüzden şehriyelerim beyaz beyaz.
Ben
<laughs> Ama önemli olan tadı ya. Bu seferlik de böyle olsun. Yapacak bir şey yok zaten. Hep böyle özel günlerde bir şey ters gidiyor.
sana bir daha kusacağım.
Neyse canımı sıkmıyorum. Olur böyle şeyler. Boşluğuma geldi. Tavuk suyunu döktüm.
Sana yarın da kusacağım.
O da dünkü tavuğun suyuydu.
Hayır.
Dün haşladım ya tavuğu. Onu kullandım.
Yarın kusayım mı sana?
Öyle şimdi bunları bir yıkayayım ve rendeden geçirelim.
Ben saklandım.
Bu yeter herhalde.
Ben saklandım.
Çocuklar da oynuyorlar.
Bak. Ben saklandım.
Şöyle rendeden geçireyim diyorum. Bakalım. Aslında böyle uzun uzun ince ince yapmak isterdim de. O da nereden öyle çıkacak ki? Bu taraf mı acaba? Yo, bunlar hep kısa çıkartıyor. Ya da bir saniye bir şey deneyeceğim. Benim böyle bir şeyim var da. Bu da çok mu büyük yapar acaba?
Ablam seni seni. Ne? Saklanacak mı? Ne? O seni.
Bu da çok büyük değil mi?
Hayır. Olmaz, yasak.
Ay keşke şu an size sorabilsem. Yani patates salatası için bence çok büyük böyle. Hani güzel dururdu içinde de.
Hayır.
Neyse şimdi çocukların boğazına boğazına girer.
Tamam, kapat.
Bir de onlarla uğraşırız. <laughs> Allah korusun.
Kapat.
Durun. Şu tarafı bir deneyeyim.
Ama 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 ama.
Bu da çok küçük herhalde.
Bir de dinozor gibi.
Bu tarafı hiç kullanmıyorum.
Bak.
Ama böyle iyi gibi sanki.
Dinozor gibi. Dinozor.
Neyse buradan yapalım.
Ne? Ne?
Kibar kibar dursun.
Baba peki.
Evet canlar, patates salatası hazır. Şöyle içerisine bu arada mısır katmadım çünkü şehriye salatasına mısır koydum. Havuç, e, kırmızı soğan, dereotu, e, turşu böyle karıştırdım. Burada da şehriye salatam var ve bakar mısınız ne kadar büyük. Bayağı yaptım. Tek sorun ne biliyor musunuz? Yani tadı gerçekten güzel olmuş ama şehriyelerimi resmen kavurmayı unuttum ve direkt tavuk suyunu ekledim. Zaten bahsetmiştim. O yüzden böyle tavuklar içerisinde kayboldu. Normalde bayağı çok fazla tavuk vardı. Şöyle yakından bakınca gözüküyor ama ikisi de beyaz olduğu için içinde kaybolmuş gibi duruyor. Neyse, önemli olan tadı, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi üzerine streç film geçeceğim ve direkt muffin'in e, sosunu yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Evet canlar, Sümeyye şu an peynir ve üzüm şpislerini takıyor. Ben de e, dün yaptığım muffinleri şu an süsleyeceğim.
Do, D, B, D.
Sizi sabitlemeye çalışıyorum. Bir yandan çocuklar yumurta haşlıyorum. Ay. Şöyle dursun. Bu muffinleri dün yaptım. E, soğuduktan sonra poşetledim. Şey olmasın diye.
Çatıyı.
Kurumasın diye.
Dokuz ya.
Böyle daha pratik yani. Bugün pişirseydim bir de onun soğumasını bekleyecektim. Değil mi? Daha iyi bugün. Şu anda bağladım da zaten tekrar kullanılabilir aslında da. Ay aman. <laughs> Kim uğraşacak şu an, o kadar vaktim yok. Şöyle kakaolu yaptım normal. Bu büyük mü acaba?
Yo, yeter tam.
Şey. Keşke hepsine böyle az koysaydım. Bazılarına çok koydum. Böyle yanlarından fıçrama yaptım. Şöyle bakın. <laughs> Bu tam. Aa, şeyim de var böyle Paw Patrol üstüne takmak için. Çocuklar da okula uyumlu oldu.
Da böyle oluyor.
Hı, güzel oluyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz canlar? Ay bu da dev gibi şunlar.
Egal.
Şundan süreceğim biraz. Hofer'den almıştım. İpek ne yapıyorsun?
O da ne?
Evet, muffinler hazır bakın ama iki tanesine yetmedi. Olsun. Şu şekilde bunlar da çok tatlı oldu gerçekten. Sümeyye de şpizleri bitirdi. Onlar da burada. Bu da çok güzel görünüyor. Ee, bunların da üstünü kapattım da buzdolabına bir bakayım, yer bulabilirsem belki tavukluyu koyarım. Dışarıda kalmasın. Burada da dekorasyon şeyleri işte. Şimdi birazdan süsleyeceğiz. Saat on iki oldu resmen. Biz daha dekoru yapmadık vallahi. Akıllısınız ya. Ben sizi yerim ama.
Ama daha
Arkadaşlar Ayaz geldi. Her geldiğinde zürafayı alıyor. O kadar tatlı ki. Şuna bakın, çok seviyor. Alsın evine götürsün onu valla. Azat yavaş. Ee, Zeyd'i de Hatice sağ olsun giydirdi. Ay kızlar yemin ederim son dakika o kadar stres oldum ki bu arada Hatice'yi çekeyim. Çok güzel olmuş. Valla bayıldım kombinine. Bir de dekorasyonuna da uydun ha, mavi mavi.
Hiç bilmiyordum ama mavi olduğunu vallahi.
Çok güzel olmuşsun. Bu arada şimdi size dekoru göstereceğim. Gülmeyin lütfen.
Olduğu kadar.
<laughs> Anca bu kadar oldu.
Çocuklarla.
Yani balonların çoğu patladı. Tutmadı artık böyle yani yapacak bir şey yok. Buraya da zaten yemekler falan gelecek. Pasta gelecek. Böyle yani ev doğum günü sonuçta değil mi? Yeter.
Yeterli.
Değil mi? Ben de şimdi aynen öyle.
Fazla zaten olmuyor.
Ben de makyajımı yaptım. Çocuklar da hazır. Şimdi hemen üstümü giyeceğim de emin değilim ne giyeceğim.
Biz yapıyor çocuklar da.
Şimdi deneyeyim, sen bak hangisi güzel.
Hadi gel.
Tamam hadi gel. Gidelim odaya. Kızlar ben giyindim. Vallahi. <laughs> Ay kız boş ver ya. Vallahi hep bak ikide bir sildik yine leke yaptılar. Size hemen kombinimi göstereyim. Gerçekten çok sade giyindim. Zeyd Mirza da kot giydi. Kot pantolon ve böyle çizgili üst giydi. Ben de dedim ki ona ayak uydurayım. Geçen sene de zaten kombin yapmıştık. Bu sene de böyle bir kombin oldu. Doğum günü kombini. Ay yine biri ağlıyor. Zeyd Mirza. Gel bir tane daha ver Hatice. Poşette var.
Gel vereceğim gel.
Poşette var. Gel annem. Kızlar böyle giyindim valla.
Gel yine var gel.
Hem rahat hem de kombine şey uygun Zeyd'e de.
Hey bak mavi bir de.
Burada böyle birkaç resim çekiliriz.
Yapma Azat.
Şimdi birazdan da masayı e, şey yaparız değil mi? Yemekleri birazdan getirecek. Daha kimse gelmedi zaten.
Hazırlarımız yapalım.
Saat iki oldu. ikide başlıyor zaten. Bir iki buçuk, üçte gelmeye başlarlar herhalde değil mi?
Anca anca.
Aynen.
Herkes pazar günü.
Gel kız sen de yanıma.
He?
Ay vallahi iyi ki Hatice geldi önceden. Vallahi o kadar yardımı dokundu ki. Hani böyle küçük şeyler oluyor ama yine de insana ihtiyacı oluyor biliyor musun böyle günlerde?
Daha aynen öyle. İnsan böyle şeylerde vallahi.
Aynen. Hadi resim çekelim. Güzel çıkıyormuş burası.
Aynen bir seçenek. Hiç çalışmıyor Abi bu nereye gelsin?
Bacı dekor gayet iyi olmuş işte. Vallahi olduğu kadar artık.
Misafirlerim
Kızlar misafirlerim gelmeye başladı. Yabancı değiller, o yüzden mutfaktalar.
Ya dede nereye gelmiş?
Zil çaldı.
Yabancı değiller be.
Vallahi şey.
Yiyeceğim seni.
E, şimdi sadece zaten tabaklara koyacağız.
Hello! Teyzelerim kombin olmuşuz.
Pardon. Aynen. Ne güzel olmuş.
Bacıyız biz, tamam mı, alırız.
Aynen. Ne yapalım şimdi?
O sahneyi dizeyim de. O çatalı külçeyi soracağım.
Sefa, Cihat'ın Akif birazdan gelir.
Ya. Ha, şu ortada.
Bu çatal.
Plastik şey var ya.
He?
Ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Eylül! Ne oldu?
Ne oldu? Ne istiyorsun?
Ben bakayım kim geldi. Zeyd oradan kalk ama bak misafirler geliyor.
Ee, ne oldu anneciğim?
Şöyle
Gel anneciğim.
Eylül ne oldu?
Ne oldu?
Pasta ne güzel
Ne istiyorsun? Yalnız çocukların hepsi erkek.
He aynen. Hep kız bu arada.
Eylül içinde bir şey.
Bu arada herkesin erkek. Sadece senin kız.
Şaka yapıyorsun.
Seninki etek mi?
O kadar güzel. Etek bu.
Vallahi hediye mi Hediye mi?
Hediye mi?
Hediye.
Şeyde, hatta bu kaça biliyor musun?
Nereden aldın?
iki yüz T L, iki yüz elli T L.
Çok iyi kızım, yerini söyle bak ben de beğendim.
Ama şey mi?
Eve gidelim biz.
Ama birleşik.
Yok baba bileşik bir ayrı, bacı ayrı, bu ayrı, bu ayrı.
Sen satıyorsun, sen gibi olmaz. Sen birinde benim birinde.
Ben şey kemer koydum ayrı aldım.
Aa, tam be. Çok güzel ama değil mi?
Zeyd bak arkadaşların odada oynuyor anne.
Bunu siyah beyazı da var.
Hadi bej rengiyle kombinleseydi daha güzel olurdu.
Hadi koy sen de oyna.
Giyeceğim, giyeceğim. Mıstık bana koydu mu
Aras.
Ama nasıl bir bej rengi böyle değil.
ki durmadan aha bundan.
Eylül nasıl Aras'a bakıyor.
Sen olurum Eylül, dur bir kız arkadaş geleydi ki üstünde bej rengi kırmızı yok.
Durmadan. Vallahi durmadan beni dürtüyor.
Yazık değil mi benim Eylül'e?
Bunu bir tane beyazım vardı giydim çabuk
Arkadaşlar Nisa diyor, Nisa diyor duruyor. Zannettim ki Nisa gelecek halıdan.
Yazık.
Ben daha kilo aldım.
Ensar da bize gidersin, Zeyd'e gidiyoruz. Simi neredesin?
Daha
Hadi ben de gelirim.
Hadi yerim.
Gel.
Gel.
Daha çayımız yok.
Ne örüyorsunuz Eylül? Önüme geldi park aldı.
Ben de yaptım onu.
Ben
Ben önden Burada sarımsak var ha.
bir Kızlar bunları masaya açık.
Gel. İyi, bayram mübarek olsun gençler.
Ya gel Eylül kim var kimse yok.
Ağlıyor o yüzden kapatıyorum.
Vallahi Eylül
Ana niye böyle yaptın? Hep çocuklar sadece şey. Ondan sonra da oyuncağını şöyle eline şöyle toplayıp.
Peki abilerimde neler var, kim var?
Karma şey işte.
Zeyd kaldırayım mı?
Ben yapmam.
Zeyd kaldırayım mı onu?
Yapmam.
Bir şey yok.
Wow.
O da sen na.
Aras oynasana nasıl Allah.
Sen çok güzel olsun.
Yok yok sadece
Valla.
Sen beğendin mi?
Etek giyecek.
Bunu beğendin mi? He vallahi çok güzel oldu.
Şey, e, Berat geliyor değil mi?
He he yolda işte gelecek dedim.
Enes İnşallah.
Park olurlarsa iyi gelir. Ee, Rümüş ben ne yapayım başka?
Sen ne haber?
Cansu.
İyi, senden ne haber?
İyi, senden ne haber?
O zaman yemek masasına.
Eylül'üm neredesin anneciğim?
Normal doğum yaptık canım.
Kızım bir arkadaş geldi. Nerede bu?
Tabii de olan.
Ben de gidecektim de geri vazgeçtim.
Aynı seninki gibi.
Yavaş yavaş.
Ama benim e, hep anneden de var. Anladın mı? Daha belli bir kaldı ya para kalıyor.
Kimin emziğini aldın anne?
Onca
Hayır ama o senin değil lütfen. Bırakır mısın onu? Sen emzik kullanmıyorsun. Rümüş bu kimin emziği?
Gerçek
Bu kimin emziği?
Bir de yap yap.
Yetmiş öyle. Al.
Çek.
Ay.
Telefonum çaldı.
Oğlum da bu bu yaşlanacak gibi.
Aras gitsene odaya.
Bak adam sürüyor arkadaşlar.
Bir de yaprak valla. Benim komşu da
Ben ben gerçek yaptıracağım.
Azat bak Ayaz Aras gelmiş.
Tamam işte. Ben bu gerçek gerçek.
Aa, o da sahte yaptıracağım. Oynayın. Bu gerçek değil.
Vallahi gerçek billahi.
Nerede yaptırdın o zaman gidelim oraya.
Mikro nedir ki bana?
Aa ben de yaptım.
Bir de şuraya doğum tarihlerini istiyorum size.
Biraz da bu tarafa koyalım. Şunları şimdi mi götüreyim sonra mı götüreyim?
Yok ben şuraya Ayaz'da dedemin adını adını yazacağım.
İyice doldur sen bunu.
İbrahim.
Derdine oldu da ben yüzünü yazdım. Sattırık. Yine düştüm.
Nerede lan? Allah'ım.
Onun yüzünü yazdım ya. İbo ya.
Bunlar çocukların tabağı.
Oh İbrahim.
Evet.
Kesinlikle beğenmeyenlere göre.
Asla geri gitme.
Hasan mıyım? Benim layığım o.
Ben balon oynayayım.
Ben bir yere kadar götürürüm, bu da meslek yapmayı kesinlikle yapacağım inşallah.
Bir tabak daha vardı. Bıyık yapıştırırlar sonra.
Yaşa.
Şey aldım belki boyarız diye de.
Aman aman.
Maaş
Koy bir daha boş orada yaparız.
Ama kim uğraşacak git gel böyle şey iş valla.
Freizeitpädagogik. Okulda. Büyük şey şey zaten.
Bir tane daha tabak vardı, o nerede? Ha oradaymış ya.
Rümeysa Red Bull'un var mı kay?
Ay vallahi yok.
Soğuk. İçecek. Sümeyye soğuk suyu açıyor musun?
Bu su da biraz geç ısınıyor, yeni kalktı.
Başka ne yapabilirim? Öner bana, tamam.
Bu her yere sıçratıyor.
Öner bana.
Her yer Paw Patrol. Gelen tüm hediyeler Paw Patrol.
Öyle başka diyorlarsa Ben önce şey yaptırdım ona.
Vallahi seviyor ya. Ne?
Meslek hayat işte. Ben de mesleğim var. Geyik yaptırdım. Örgülü, el yapımı.
Vallahi. Ana.
Betül yapıyor ya, Betül'e yaptırdım.
He he, iyi yapmışsın.
Tamam ama sen Almanca öğrendikten sonra senin de olur.
O seviyor öyle küçük hayvanları hep yanında gezdiriyor.
Yani sen her mesleği zaten Almanca.
Sen de açayım.
Hayvanları seviyor madem diye söylemiyorum, ben öyle aldım.
<laughs> Olsun.
Orada bir de şey.
Güldanesmiş. Marika Sedat. Akif gitti pastayı almaya gitti. Şey yaptım de daha benim uzattım biraz Götüreyim. Ha şu şeyleri de götüreceğim. Ay ben niye bununla uğraşıyorum ki bu
Ama benimkisi kurs, şey, Niye geç kaldılar bu kadar tarihki?
Sürüştürüm. Vallahi
Getirir mi sen götürdün?
He onu şunları götür. Hı. Kızlar Akif pastayı da getirdi. Bakın şöyle yine konsepte uygun Paw Patrol. Bence çok güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl değil mi? Tatlı buzdolabına koysan mı acaba?
O yüzden güzel olmuş.
Buzdolabına. Bilmiyorum ki, bakalım.
Bence Zeyt de meraklanıyor. Önce hediyelerini ver, ondan sonra onlar gitsin oynasınlar. Hepsi yemeğini rahat rahat yesin.
Bilmiyorum ki, hediye şimdi bence yapmayak değil mi?
Onun o küçük tabağı koy.
Hediye.
Ben çok büyük kaplar o.
Ha çok büyük mü? Ama küçük tabak. He özenle dizmiş.
Şuna koy
Götürek ya, bir şey olmaz. Götürek götürek.
Ha özenle dizmiş. Bak bayağı da özenle dizmişsin gerçekten.
Yo yo güzel güzel.
Boydan nasıl çıkayım kız?
Jilet, jilet. Valla bayağı iyi kilo vermişsin Fatma abla, helal olsun. Aa, okay. Das schneide ich weg. <laughs> Wegen Kind. <laughs> Ya öyle işte. Neyse hadi. He, pastayı gösterdim. Heh. Kızlar hızlıca menüyü göstereyim. Sarmayı Semanur bacım getirdi. Bunu Güldane bacım getirdi. Bunu da Semanur. Bunları da gördünüz zaten. Çiğ köfte de Hatice'den. Vallahi sağ olsunlar. Yardımcı oldular şu şekilde. Ensar'a bakın. <laughs> Şu şekilde. Ne oldu? Üstüme bakın, gömleğim çıkıyor. Evet şimdi <laughs> hediye açılımı olacak birazdan. Vallahi çoğu hediyesini Zeyd Mirza açtı bile. Yani Esra'nın getirdiği hediyeyi açtı, sonra gösteririm. Sonra görümcemin getirdiği Lego'yu da açtı. Artık kapalı olanları da şimdi açacak. <laughs> Misafirlerim de burada. Şöyle çekeyim biraz.
Bir, iki, üç açabilirsiniz.
Hadi açın.
Tamam hadi açın.
Hadi açın.
Açın.
Azat şu bir tanesi annem Amazon'dan yollatmış. Biri Azat'ın, biri Zeyd'in kum. Spielsand. Annem Amazon'dan yollatmış. He?
Yok yok çekmiyor orayı.
O kum. O öyle aynen. O açılmıyor.
Hepiniz açın. Benim oğlum nerede? Oturuyor onlar. Kız oturuyor, hiç bulaşma.
Bacım şimdi gelecek. Hadi açın. Anam. Hadi açın. Ana top çıktı. Evet.
Hayır, özel yaptı, özel yaptı. Bunları annem annem gönderdi Zeydi.
Evet, çok tatlı.
O diş doktor hekimi. Ha, doktorluk yapacak.
Hadi oynayın. Wow, tesis.
Aber das gehört
Das ist Geld. <laughs> Von Metin und Mariam. Das mache ich später. <laughs> Ya, Zeyd bak Zeyd.
Açtılar mı?
Ha? Zeyd burada, bunu da aç.
Evet.
Aç hadi aç.
Tamam istersin.
Bu kimin? Ha, bu Güldane'nin. Zeyd onu aç.
Ha, o ne tamam. Bak şunu da, şunu da annem gönderdi Rümeysa.
Ama.
Bak Güldane sana ne aldı?
Wow.
Bak Güldane almış. Aç hadi bunu.
Wow Zeyd.
Zeyd.
Bu Dino'yu kaldırayım mı?
Çok güzel. Tamam, kaldıralım mı bunu? Belki kanka. Şimdi oyuncak boş boş, o öyle yumurta. Hadi hadi, bu da Güldane'den. Zeyt bak. Zeyt. Bak bir tane hediye daha. Bunu nane almış sana. Nane. Aç bir onu, aç bir aç. Aç. Aman Zeyt. Bir de kutusu var Zeyt. Hemen takacak. Takacak mı? Tam nane taksın. Bak başka ne varmış Zeyt? Wow, bunlar banyo için. Bunlar banyo için, tamam mı?
Zeyt gel takayım.
Bunu açalım mı? Açalım mı bunu?
Çok güzel. Aman aman dur. Gel Fatih.
Naneye bak. Gel kucağımda durma, tamam mı?
Ayaz çekil, çekil anneciğim.
Ich muss auch zeigen. Ho, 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 ho. Bıyıklandık. Mann, das ist Ay, das schaut so echt aus. Güldane hat komik oldu.
Kaşımla aynı renk oldu.
Ay inanmıyorum. Vallahi çok komik. Ay Aynen, Sema'nın babasına benziyor.
Babasına benzedi.
Canlar, partinin sonuna geldik. <laughs> Vlog çekiyorum. Ha dur açacağım, he açacağım. Bacılarım yine her zamanki gibi bana yardım ediyor. Bu arada öz bacım Sümeyye ve Azad'ım maalesef gittiler. Bugün dönüyorlardı zaten. Onlar gitti çoktan. Biz de şimdi evi toparlıyoruz. Vallahi çocuk odası da toparlandı. Bir süpürüp silinecek değil mi? Başka da bir şey yok. Ben de gideyim bir an önce bir üstümden kurtulayım. Çünkü her yerim öyle bir battı ki. Yani eteğim falan her yerim batıktı. Ay bu ne?
Burama ne olmuş? Bu da beyaz olmuş.
Bana dediysen.
Ama.
Cihat diyor bir iki dakika gitsin gelsin.
Ya ben size diyorum gideyim. Yok.
Nereye?
Beni
Tamam tamam hallettim, rahat olun.
Yok yani üç tane üç tane erkeksiniz. Arkadaşlar üç tane erkeksiniz.
Yok yok valla sonra, sonra veririm.
Üç.
Yok yok bunlar yok. Bak sen gidiyor musun?
Sultan. Aa aşkım Sultan bugün kapalıydı, açılmış mı? Ha öğlen kapalıydı o zaman.
Nereye gidiyor?
Bücürler de burada. Doğum günü çocuğu da burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört tane sonra geldi.
Beni saymayacağız sandım. Beni saymayacağız sandım. Altı diyor, dört tane getir diyor. Ha, saymadı yine. Hadi ya.
Canlar parti tamamen bitti. Şu an evde kimse yok. Zeyt uyuyor. Ev toplu. Şu an sadece Akif şunu kurmak istedi.
Yarın okuldan geldim ya teyze.
Yarın sevinsin okuldan geldikten sonra bunu Semanur teyzesi aldı.
Teşekkür ederim.
Ee, Zeyt Mirza'ya. Böyle tırmanmalı, kaydıraklı bir şey. Hani çocuklar için iyi. Ev içi, hani evde kullanılan bir şey. Yarın çok sevinecek. Ben zaten almak istiyordum. Sonra Semanur dedi ki alma, doğum gününü bekle, ben almak istiyorum dedi. O yüzden o aldı. Bu arada gerçekten herkese teşekkür ederiz hediyeleri için. Yani hepsini teker teker gösteremedim. Çünkü bazılarını Zeyt Mirza önceden açtı. Esra'nın, Zeynep'in hediyesini önceden hep açtı. Ama hepsini de çok beğendi yani. Hep onluk bir şeylerdi. Ee, o yüzden çekemedim her şeyi de. Ee, sağ olsunlar, herkesin de kesesine bereket. Akif şimdi bunu kursun, sonra size göstereyim. Ha iyi, bu tüm zaten. Bir onu yapacaksın değil mi? Tamam. Aynen.